Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün size yine narsistle ilgili bazı ayrıntılardan bahsedeceğim. Ee, şöyle başlayalım istiyorum. Ee, bir bebek e, annesinden doğarken e, göbek bağından kopuyor. Yani göbek bağı kesiliyor ve anneden ayrılıyor. Anne karnı çok güvenli bir alan. Dolayısıyla da oradan çıkmış olmak çocuğu huzursuz eden, tedirgin eden bir durum. Hatta e, bazı e, işte yerlerde şöyle geçer, e, kayıptır. Bunun bile yasının tutulması gerekir. Yani anne karnından ayrılmak e, anne karnının ölümü gibi değerlendirilir. Çünkü orada bir yaşam vardı ve o yaşam artık başka bir yaşama doğru doğuyor. E, fakat çocuk bunun işte e, bilincinde değil ve bir anda e, bir boşluğa düşüyor. Bir bağ arıyor, oradakine benzer bir bağ arıyor. Çocuktaki bu bağ kurma isteği çok varoluşsal bir istek. Dolayısıyla da anneyle temas etmek ister. İşte anne ilk aldığı andaki emzirmesiyle, işte onunla kurduğu o işte e, sevgi bağıyla, ona geçirdiği sevgi bağıyla çocuğa güven verir. Yani o çıktığı ortamın, güven, e, güven ortamının e, aradaki o boşluğu atlayarak yeni bir güven ortamına geçmesini aslında sağlamış olur. Dolayısıyla da çocuk doğduktan sonra anneyle temas etmesi, anneyle kurabildiği bu güzel bağ çocuğun gelişimine de sıfır bir, sıfır iki ve sıfır üç yaş aralığında özellikle e, çok büyük katkı sağlar. Çünkü emzirme özellikle çocuğun e, hem beslenmesi açısından tabii ki çok önemli ama anneyle kurduğu bağ açısından ve annenin her emzirme sırasında çocuğa verdiği şefkat ve sevgi bağının geçişinden kaynaklı bir güven bağı oluşturur ve güven duyar çocuk. Ve ilk doğumdan sonraki zaman dilimi içerisinde de çocuk artık o güveni aldığı için tedirginliği yavaşlar, ağlamaları ya da işte uyku düzeni belli bir noktaya gelir. Şimdi şunu sorabilirsiniz, emzirmeyen bir anne için, yani sütü olmayan bir anne için bu nasıl olur? Burada önemli olan, evet sütten de geçen bir bağ var ama e, oksitosin salgılıyoruz. Oksitosin bağlanma e, hormonudur. Dolayısıyla da çocuğa oksitosini geçirebiliyor olmak. Bunu biz e, biberonla da sağlayabilirsiniz. Önemli olan ona o anda e, beslenme esnasında e, bakım verdiğiniz sırada veya altını açtığınız sırada e, çocuğun evet ben seni anlıyorum, şu anda ihtiyacım bu ve ben senin bu ihtiyacını sevgiyle gideriyorum hissini yaşatmak güvenli bir bağ oluşturur. Çocuk tedirgin olmaz. Annem benim altımı açacak mı? Annem beni besleyecek mi? Ben hayatta kalacak mıyım? Dürtüsüne girmez. Temelde Bilinç dışımız yaşama kodludur. Savaş, kaç ya da don üzerinden ilerler. Yani ilkel dönemlerde beynimiz nasıl durumları algılıyorsa aslında e, şu anda da öyle algılıyor. O yüzden bir bebek için de annem beni besleyecek mi? Ben hayatta kalabilecek miyim? Ben beslenmezsem hayatta kalamam. E, annem altımı açmazsa hayatta kalmaz, kalmayabilirim e, gibi e, bilinç dışında bazı geçişler yaşanır. İşte bu tedirginliği sakinleştirecek, teskin edecek şey çocuğa oksitosini e, geçiriyor olabilmek. İşte ona sarılmak, e, onu okşamak, onu işte e, öpmek belli bölgelerinden tabii ki. E, ve e, ona ben buradayım, seni anlıyorum, ihtiyaçlarının gerçekten farkındayım ve senin bu ihtiyaçlarına e, tam zamanında ve doğru şekilde cevap verebiliyorum e, mu çocuğa geçirdiğiniz zaman güven bağını kurmuş olursunuz. Yani aslında bilimsel adıyla eş duyumsal empati kurmuş oluyoruz. Yani çocuğun o andaki hissettiği ve ihtiyaç duyduğu şeyleri eş duyumsal olarak evet farkındayım şeklinde ona cevap vermiş oluyoruz. Şimdi burada narsizm e, ne işi var diyeceksiniz. İşte narsizm buradan başlıyor arkadaşlar. Ben annemle bir bağ kuramadığım noktada e, hani şöyle düşünün, işte İzzet Hocam böyle tarif eder, ben de onun yaptığı şekilde tarif edeyim size. E, üç tane mesela bağ olduğunu düşünün bedeninizde ve bunu anneyle bağlantılamaya çalıştığınızı düşünün. İşte birisi e, besin üzerinden, birisi alt açma, birisi sevgi ve ilgi üzerinden. E, böyle bir bağ kurmaya çalışın. Karşınıza sürekli bu bağı atıyorsunuz ama karşılığı yok, geçmiyor, oraya dokunmuyor bile. Dolayısıyla da siz bunu kurmaya çalıştıkça boşa düştüğünü görüyorsunuz ve ne yapıyorsunuz? Bu bağı diyorsunuz ki ben artık cevap alamıyorum, bari kendime döndüreyim ve kendime bağlayayım. E, simbiyotik diye tarif ettiğimiz iç içe geçmiş bir ilişki yaşamıyor çocuk burada. Yani e, tamamen boşlukta kalıyor onun istekleri, duyguları. İşte ağlıyor çocuk, altı ıslanmış, anne gidiyor emzirmeye çalışıyor mesela. E, ya da işte emzirmeye zorluyor. Yani çocuk istemiyor, çocuğun oradaki e, istek, yani istememe hali, hayır sen açsın yiyeceksin şeklinde mesela baskı uyguluyor. Burada çocuğun tamamen işte kişiliğini ve kimliğini işte oluşturduğu alanları aslında zedelemiş oluyor bir nevi. Burada eşduyumsal empati tamamen ortadan kalktığı için çocuk kendi kendine empati yapmaya başlıyor. Yani ben işte diyor ki sevgiyi eğer dışarıdan alamıyorsam sadece kendime veririm ve bu üstünlüğümü gösterir. Yani ben o sevgiyi alamadığım için aslında çok değersiz hissediyorum ama ben bu sevgiyi bir dakikaya kendime veriyorum, burayı da görmezden geliyorum. Yani o değersizliğini de aslında görmezden gelmeye başlıyor. Değersizlikten kastım değersiz hissettirilmiş olmanın verdiği bir değersizlik. Yani orayı görmezden gelmek için kendini o kadar değerli ve üstün kılmaya başlıyor ki herkes benim hizmetçim, herkes benim kölem olmak zorunda diyor. Çünkü aslında anneden bu hizmeti alamadığı için E, o değersizliği yok etmek adına böyle bir kılıfın içine kendini koyuyor. Tabii bu çocuk nasıl bunu yapıyor diyeceksiniz. Bilinç dışında bu artık oluşmaya başlıyor. Zaten bütün evreleri sıfır yedi yaş döneminde, işte sıfır on bir on iki yaş döneminde önergenliğe kadar tamamlamış oluyor ve bunun üzerinden şekillenen bir hayatı oluyor narsistin. E, o yüzden de sizi köle gibi görebiliyor. İşte e, köle onun istediğini yapmadığında ona nefretle bakabiliyor, nefret duyabiliyor. E, çünkü anneye gösteremediği aslında oradaki tepkiyi, anneden alamadığı, istediği halde alamadığı şeye veremediği tepkiyi veriyor. E, çocuk haliyle e, annesinde e, yaşadığı bu hayal kırıklığı ve ihmali, anne derken bakım veren aslında arkadaşlar, bunu da parantez içerisinde belirteyim. Genelde hani anne emzirdiği için oradan yola çıktığım için böyle söyledim. E, e, bakım veren ebeveynlerinden kaynaklı olan hayal kırıklığı ve ihmalin, bu yaşadığı şey ihmal arkadaşlar. Dolayısıyla da bunun e, tekrar yaşamamak için yetişkinlikte de gardını almış oluyor. Yani burada şekilleniyor, katılaşıyor. Yani m, duygu evrilip çevrilemiyor ve bir katı hale geliyor. Duygusuz gibi kalıyor. E, bunun üstünü tamamen örtüyor. Çünkü duygularını gösterirse karşılık alamayacak. Çünkü annesine gösterdi, annesine ağlayarak bunu ifade etmeye çalıştı ama anne bunu görmedi. O yüzden kimse artık bunu görmeyecek e, düşüncesiyle duygularını baskılıyor, bastırıyor ve çevreliyor arkadaşlar. Niye? Çünkü e, bu değersizlik çukuruna yetişkinlikte de düşmek istemiyor. E, kendini o kadar değersiz görüyor ki işte anne onun hiçbir şeyle ilgilenmiyor ya da ilgileniyorsa dahi sadece fiziksel olarak bir ilgiden bahsedebiliriz. Duygu geçişi olmayan bir ilgiden bahsedebiliriz. Bunları yaşamadığı için tekrar aynı noktaya bilinç dışında döndürüyor. Çocuk bilincine geçiyor yani. O yüzden de bu çukura düşmemek için narsizmi ön plana alıyor ve narsist olarak hayatına devam ediyor. Buraya düşmemek çok önemli onun için. O yüzden düşmemek adına hep böyle bir yan sokaklara giriyor. Yani işte dolandırıcılığı da bu yüzden, işte işte olan belki aşırı başarısı bu yüzden, işte size olan yaklaşımı bu yüzden, sırf o değersizlik çukurundan e, sıyrılmak için. E, Bunun temelinde de aslında utanç duygusu vardır arkadaşlar. Hmm, Utanç duygusu da kendinden nefreti getiriyor. Dolayısıyla işte bu değersizlik çukuru dediğimiz şey aslında utanç ve işte nefret duygularını da barındırıyor. Bu utancı yaşamamak için, kendinden nefret etmemek için karşı tarafı hedef alıyor. İşte karşı tarafı utandırıyor, karşı tarafa öfke kusuyor. E, karşı tarafa nefret edilecek biriymiş imajı çizmeye çalışıyor. İşte manipülasyonlarla, gaslightinglerle.
Önemli olan orada onun kendi benlik saygısını kendince koruyabilmesi. Yani bir benlik saygısı peşinde aslında koşuyor. İşte bunun için belki çok yüksek yerlere gelebiliyor ama hiçbir zaman kendine bir faydası olmuyor. Evet, topluma, çevresine belki faydalı işler yapabiliyor ama kendine döndüğü zaman iş her zaman sarpa sarıyor. Çünkü bunu hak etmediğini düşünüyor içten içe. Bu iyi bir şey ve ben bunu hak etmiyorum diyor. Çoğunlukla da en yakınlarındaki işte eşidir, partneridir, işte iş arkadaşıdır. Kimse onu seçer ve kendisini daha önemli hissetmek için onu aşağıya çekmeye çalışır. Onun enerjisini emer, onu aşağılar, onu işte küçümser ve değersizleştirmek için elinden geleni yapar. Hani ben bir videoda bahsetmiştim işte kişi buradaysa ve narsist buradaysa onu aşağıya çeker ki kendi üstte kalabilsin. Aslında yeri değişmez ama kendi üzeri, yani üstte kalabilmek için onu aşağıya çeker. Hiçbir zaman işte onu yüceltmesi, sizi övmesi, işte sizi takdir etmesi gerçek değildir. Bunu genellikle şunun için yapar. Ee, dışarıda aa eşin ne kadar da övüyor, ne kadar da iyi bir eş, ne kadar da iyi bir baba övgüsünü ve takdirini alarak kendini değerli hissetmek için bunu yapar. E, çoğunlukla narsistler kendilerini ve diğer insanları e, çok gerçekçi görmezler. Yani e, bunu görme kapasitesinden gerçi e, şeydir, yoksundurlar. Siz mesela ona işte sevginizi ifade edecek çok çaba sarf edersiniz. İşte hediyeler alırsınız. Bunun için işte gösterişli şeyler de yapabilirsiniz ki sırf sizi görsün diye. E, ama bu, bunu gerçek olarak algılamaz. Sen işte bunu da sevgi mi zannediyorsun? Bu mu sevgin? Hani bu şekilde aşağılar ve siz buradan daha da çok çabalamaya başlarsınız. Yani aa, bu sevgiyi gösterdim, bunu beğenmedi, demek ki ben yanlış yapıyorum. Biraz daha farklı bir şeyler mi yapmalıyım gitmesin diye sırf. E sizde de muhtemelen bağlanmayla ilgili bir problem varsa e, bunu yaşarsınız. Şimdi bağlanmayla ilgili deyince hocam benim de bağlanmayla ilgili işte ben de kaygılı bağla, bağlantı, bağlanan biriyim. E, neden narsist değilim diye bir soru da sorabilirsiniz. Bu tamamen e, bağlanma türlerinin konusu. Bunu ayrı bir e, şeyde işleriz. Hatta ben atölye çalışmasının içine de alacağım. E, hatta baş konum bağlanma. E, çoğunlukla çünkü kaygılı bağlanan kişiler kaçıngan bağlanan kişilere çekilirler. İşte burada da narsisti de özdeşleştirebiliyoruz durumla. Şimdi şunu da söylemek istiyorum. Narsiste duygusal empati yoksunluğu olduğu için E, size zarar verdiklerinde kendilerini kötü hissetmezler. Hatta e, sizin hislerinizi, tepkilerinizi fark etmez ya da umursamazlar. Çünkü e, asıl amaç zaten empati eksikliğindeki e, asıl amaç e, sizi işte şikayet ettiğiniz durumlarla ilgili sorumluluk almamak. Yani buradan da kaçmak. Dolayısıyla da e, sizi suçlar, sorumluluk almamak için sizi suçlar. İşte sen böyle yaptığın için böyle oldu. Sen zaten çok hassassın. Sen zaten her şeye alınıyorsun, ağlıyorsun gibi suçlamalara gider. İşte siz bu ilişki içerisinde kalmayı sürdürdüğünüz sürece kasıtlı olarak ya da farkında olmadan e, empati kurmadığı için sizi incitmeye, kırmaya, üzmeye devam edecektir. Burada sizin duruşunuz, sizin sınır çiziş, çizme şekliniz e, onu belki bir nebze e, bu konuda hani e, iyileştirmez ama e, sizi iyileştirir. Yani siz oradan ayrışırsınız. E, bunun sizinle ilgili olmadığını, e, aslında onun kendi yapısal problemi olduğunu anlarsınız ve dışsallaştırdıkça da üzülmeniz azalır. Yani bana niye böyle yapıyoru e, biraz daha en azından kabul ederek belki onun o durumunu kendinizi aşabilirsiniz bu noktada. Narsistler çünkü nesne ilişkilerinde, işte bu anneyle olan ilişkisinde ya da bakım verenle olan ilişkisinde ilişki kurmayı bilmiyor arkadaşlar. İlişki kurmak ne demek bilmiyor. Erken çocukluk döneminde işte bu kuramadığı ilişki ağını e, ileride de kuramıyor. En başta söylediğime gidersek eğer. E, dolayısıyla da sevmek, işte değer vermek, ilgi göstermek aslında nasıl yapılır, nasıl bir şeydir? Bunu sadece idealize ettiği sizi dönemlerde gösterir. İdealize de niye eder? Siyah ve beyazı vardır onun. Ya çok sizi muhteşem görür ya da bir çöp gibi görür. Dolayısıyla da o idealize döneminde o sizin muhteşemliğinizi gerçekten fark eder. İşte vericiliğinizi, asaletinizi, anne, an, anaç tavrınızı, şefkatinizi, bu zaten ihtiyacı olan şeylerdir. İhtiyacı olan şey radarına girdiği an oraya odaklanır ve orada sizi yüceltir. Çünkü asıl aradığı şeyi bulmuştur. Fakat bir süre sonra sizin diğer halleriniz, işte normal tabii insani hallerinizi de gördükçe sizi değersizleştirmeye başlayıp bir çöp gibi davranmaya başlar. Narsiste e, nesne sabitliği dediğimiz şey yoktur arkadaşlar. Yani nesne dediğimiz şey aslında anneyle işte bakım verenle olan ilişkisinden bahsediyoruz. E, anne sürekli olarak değişken olduğu için e, o da annenin sürekli gittiğini düşünüyor. Sonra geldiğini, gidiyor, geliyor. Anne bir ilgileniyor, bir ilgilenmiyor. Bir sevgi veriyor, bir vermiyor. Dolayısıyla da böyle bir sabit bir şey yok. Yani insanlar güvenilirdir gibi bir algısı yok. O yüzden de sabitleyemediği için, yani şöyle sabitlemek. Bir insan, yani sağlıklı bir insan şöyle bakar. Herhangi birisi, karşımdaki herhangi birisi E, pozitif yönleri de olabilir, negatif yönleri de olabilir. İnsan olarak hata da yapabiliriz. E, bu kendimiz için de geçerli. E, yanlışlar da yapabiliriz, doğru yaptığımız şeyler de vardır. Kendimizi bu şekilde aslında olduğumuz gibi kabul ederiz. Ama narsist bunu ikiye ayırır. Sen ya çok iyisindir ya çok kötüsündür. Yani ilişkide bulunduğu kişilerle ilgili çok hızlı, e, olumlu ve olumsuz geçişleri vardır ve bu da size yansır. Dersiniz ki ya dengesiz, yani e, sürekli değişiyor, sürekli değişken. Bir saat önce bana sevgi, işte ne kadar sevdiğini söylerken bir saat sonra benden nefret eder gibi bakıyordu yüzüme ya da gözlerime gibi e, bir takım yorumları yapabilirsiniz. İşte bu nesne sabitliği olmadığı için sizi belli bir kategoriye koyamıyor. Yani koyuyor, şöyle koyuyor, iki uçta koyuyor. Ya siz çok e, muhteşemsiniz ya da değersizsiniz. E, bunu da zaman içerisinde, özellikle evlilik içerisinde sürekli olarak size yaşatıyor. Siz ne yapacağınızı bilmiyorsunuz, ikilemde kalıyorsunuz. Nasıl da öyle davranıyorum olmuyor, böyle davranıyorum olmuyor diyorsunuz. Fakat bu aslında sizinle ilgili bir şey değil. E, narsistin kendi kişisel yapısıyla alakalı olarak e, dengesiz e, davranışlar sergilemesi tamamen sizinle ilgisiz olan bir şeydir. Bu video çok uzun oldu. O yüzden e, ikinci bölüm şeklinde diğer kalan kısmını yapacağım. Onu da önümüzdeki hafta atarım inşallah. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen bu videoyu olabildiğince paylaşın. Neden? Çünkü aslında burada bahsedilen şey çok bilimsel temellere dayalı. E, narsizmin nasıl oluştuğuyla ilgili belki bir hamile anneye e, bu noktada yardımcı olabilir. E, belki bir işte yeni doğmuş bebeği olan anneye nasıl aslında çocuğa bakım vermesi noktasında inceliklerin, e, yarın bir gün çocuğum işte narsist ya da kişilik bozukluğuna sahip bir birey olması noktasında nasıl davranması gerektiğiyle ilgili eksiklerini görmesini sağlayabilir. E, sadece narsizme yönelik değil, aslında bir çocuk, bir bebeğin doğumu ve yetiştirilmesi şeklinde işte o şeyleri de kapsadı. Dolayısıyla da bu videoyu lütfen sevdiklerinizle paylaşın, yayılsın, destekleyin, yorum yapın. İkinci bölümü sabırsızlıkla beklediğinizi biliyorum. Onu da izlediğinizde paylaşacağınızdan eminim. Tekrar teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Bu videoyu beğendiyseniz muhakkak yorumlara da beğenilerinizi, sorularınızı ve sizinle yaşadıklarınızla alakalı olarak da yazmanızı rica edeceğim. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.